Ben bu kadar para vereceğim. Adam topa değmiyor ya. En-Nesyri dediğin adam dediğin gibi. Devin Özek. Sen futbolu biliyorsun.
Halı sahada oynatmam ya ben o elini eskiyi.
Niye almıyorsun? Ya oynat ya oynatmazsın abi. Sen niye oyuncu almıyorsun arkadaş? Sen niye santrafor almıyorsun? Doğru değil mi? Paran yok mu? Fenerbahçe parası yok mu? Ali Koç'un milyonlarca eurosu, bu kaba olacak ama bunu söylemek istiyorum ya. Bunu e, utanarak özür dileyerek söyleyeceğim. Çarçakala gitti ya. Yani Fenerbahçe'nin milyonlarca eurosu işi bilmeyen menajerlere, e, Fenerbahçe'yi sömüren bu e, salyangoz tipli insanlara milyonlarca euro para akıttılar. Fenerbahçe taraftarı bunu, bu kadar fedakar bir taraftar bunu hak etmiyor abi. Çünkü senin gücün var. Senin paran var ya. Ha fakir bak, Samsun'u tebrik ediyorum. Göztepe'yi tebrik ediyorum. Doğru mu? Bak helal olsun.
Aynen evet.
Bu kadar küçük rakamlarla Devin Özerk'e gerek yok. Ali Koç'a da gerek yok. Saadettin Saran'a da gerek yok. Teknik direktöre de gerek yok. Bu kulüpler bunu başarıyor. Sen bu kadar gücün var ve potansiyelin var. Bunu yapıyorsun. Bu kadar yönetimsel, futbol tekniksel olarak, futbol aklı olarak bu kadar hata yapılmaz abi. Bak Beşiktaş bunun acısını çok çekti, sıkıntısını.
Adnan'ım.
Hasan Arat bizi mahvetti.
Adnan'ım.
Darmadağın etti abi.
Adnan'ım bütün gelenler Fenerbahçe'ye kendi kendi reklamını yapmak için geliyor.
Çektik yani. Neye geldi bunlar abi? He?
Anlıyor musun? Kendi reklamını yapmak için geliyor.
Yazık abi. Abi yazık abi sen.
Ali Koç'un Ali Koç'un ihtiyacın var reklama.
Yani hiç acımıyorlar. Hiç acımıyorlar. Var tabii abi.
Ne reklamı yapacak?
Var re, var.
Hayır, ne reklamı yapacak?
Kompleks o, kompleks.
Ya ayıptır böyle laflar etmeyin ya.
Komplekstir abi. Ayıp değil abi. Ayıp falan değil. Siz böyle ayıp dedikçe Fenerbahçe'yi dibe, dibe vurdurdunuz.
Ayıp abi. Ayıp. Ayıp bunlar, ayıp.
Ya yok abi, ayıp falan değil. Ayıp falan değil abi.
A- ayıplıyorum seni bu lafından dolayı.
Yok abi.
Hangi laftan dolayı abi?
Efendim?
Ne hangi lafına alındın?
E şey lafını ayırdım. Ali Koç'un ihtiyacı var reklama diyor.
Evet, ya tamam ihtiyacı var yok değil ama ya bu takım yani bu bu takım Ali Koç'un eseri abi.
Ya, Ali Koç ayrılmış. Halen Ali Koç'u konuşması bana yanlış
Ama bu takım bu
Abi yedi
geliyor
tam bu takım ama
sene ne yaptı ya?
abicim ya.
Kurban olayım.
Ali Koç'un eseri be abi.
Oturup ağlıyorsunuz konuşurken.
Ya Tedesco'yu sen hangi düşünceli ya? Tedesco yemin ederim iki tane koyunu e, karşıdan karşıya geçiremez abi.
Çok ayıp. Çok ayıp çok. Çok ayıp.
Ne?
Yani yok şey ya evet ya Fenerbahçe hocası da hocası işte bunu demeyelim de.
Koyuna mı ayıp? Ben derim abi bu, bu hakaret değil abi.
Yani ya hayır neden demeyelim? Bak bak.
İki tane koyunu verelim.
Tamam.
Karşıdan karşıya bir tanesi arabanın altında kalır.
Aa, baba.
Bak bir tanesi arabanın altında kalır.
Babacığım.
Diğerinde e, kurt kapar.
Koy, koyun faydalı, futbolcuların ne faydası var? Koyun bunlardan daha faydalı futbolculardan.
Ya olmaz abi bu takımı o hazırlıyor artık.
Olmaz.
Şimdi bir ay olmuş geleli.
E tamam. Tamam abi, futbolcu da oynayacak ama. Bu futbolcuya da anlatıyor.
Hiçbir türlü, hiçbir türlü,
Bu futbolcu nerede abi?
Belki de futbolcu futbolcular belki hocayı kale almıyorlar belki.
hiçbir türlü itiraz etmeyin abi.
E o zaman bir şey var yani. Ben size soruyorum.
Fenerbahçe'de, Fenerbahçe'de bu bu
O zaman niye
Neye
kadar
tutuyorsun orada?
tutuyor?
reklamı olmasına rağmen, reklamı olmasına rağmen
Abi Mourinho yine en azından Mourinho deplasmanlarda falan daha etkili oynatıyordu.
Abi
Yani skoru alabiliyordu.
Abi bugüne kadar Fenerbahçe en iyi futbolu kim oynattı? Siz söyleyin bana hadi.
İsmail Kartal oynattı evet.
Başka tamam. Emre Belözoğlu'nun zamanında kötü değildi. Son zamanda <laughs> şampiyonluğu kaybetti. Doğru değil mi? Yani baktığımız zaman e, e değildi.
Ersun Yanal zamanında da kötü değildi ona bakarsan.
Yani bir şey söyleyeceğim. Sen bunları yerli hocaya getirmiyorsun. Burada şunu soruyorum abi. Hoca değil, futbolcu ne iş yapar? Bana onu anlatın. Mesela En-Nesyri santrafor diye almışsın. Niye alıyorsun abi?
Duran'ı alıyorsun.
Kim aldı peki ya?
En-Nesyri ya Allah Allah.
Ya koruduğunuz Ali Koç gitti aldı ya.
Abi biz bir şey korumuyoruz.
He?
Bak biz bir şey korumuyoruz.
Ali Koç aldı bunları.
Hala Ali Koç gitti aldı diyor ya.
Bak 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 biz bir şey korumuyoruz. Şimdi bak.
Niye Ali Koç alsın?
Kim aldı? Neden kim aldı?
Ha?
Allah mı yukarıdan gönderdi size?
Adam istedi aldılar. Allah'ım ya Rabbim
Tövbe
Abi şimdi bunu
ya
yarabbim ya.
bilemeyiz. Kim aldı?
Resulallah ya. Ben
Kim istedi?
Ya onu
söylüyorum.
Heh.
Söyle, hala, hala bilmiyorum.
Neyi? En-Nesyri diyorsun sen.
Evet o aldı diyorum.
Tamam, Mourinho aldırdı diyorsun.
Mourinho aldı. Hala kalkmış diyor ki bana karşımda Ali Koç almış.
Ya
Abi sen de bir şey söyleyeceğim bak.
Parayı kim verdi abi? Parayı kim verdiyse ben onu konuşurum.
Maalesef.